Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman'ın tüm günü acı dolu geçecek. Yaman önce Arif Baba ile vedalaşacak. Daha sonra konağa gelen yılan annesini kolundan tuttuğu gibi dışarıya atacak. Çocuklarını terk etmiş bir kadının konağa gelmesi bile çok kötü. Yaman çok iyi yaptı annesini konaktan atmakla diyenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Ama öncesinde Ali ve Yaman Arif Baba ile vedalaşacak. Arif Baba için son görevlerini yapacaklar. Ama benim dikkatimi bir fotoğraf çekti. Sultan Hala ağlarken Seher ve Duygu hemen yanında. Seher oldukça düşünceli görünüyor. Sultan Hala ağlarken duygulanıp sır hakkında konuşmuş olabilir mi? Seher bu yüzden böyle düşünceli durmuş olabilir mi? Ben şahsen böyle olsun istiyorum. Sultan Hala sırrı bilen tek kişi. Bence hayatı tehlikede. Sultan Hala bu sırrı hemen söylesin. Çünkü sırrı bilen herkes teker teker ölüyor. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.